Hızlıca koşarak geçebilir miyim sence?
Git bakalım ne olacak. 3 deyince.
1, 2, 3. Hopa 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 hopa. Oh, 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 oh.
Oyuncu aile.
Hello Neighbor başlıyor.
Evet arkadaşlar, 13 katlı efsane modumuzun ikinci bölümündeyiz. Bakalım neler bekliyor bizi. Hatırlarsanız en son yeşil anahtarı bulmuştuk. Elimizde bir tane kahverengi anahtar var ve kocaman bir İngiliz anahtarı.
Evet, şu anda Hello Neighbor'ı gözetliyoruz arkadaşlar.
Şu an... Değil mi?
Nerede olabilir acaba?
Hello Neighbor nerede? Buradan giriyorduk her zamanki gibi. Şimdi bir önceki bölümle arasında birazcık zaman geçti. Şurayı açmıyor değil mi bizim anahtarımız? Hayır, burayı açmıyor.
Hayır, burayı açmıyor.
Burayı...
Şurayı dene. Aa!
Aa, burayı açıyormuş.
Evet, kapat kapıyı, kapat.
<laughs> Hemen kapatalım. Hello Neighbor gelmesin lütfen. Bura Hello Neighbor'ın kileri mi?
Ne var burada? Bu bir şey ya, bir şey yanıyor.
Bak kocaman bir şey yapmış. Ama burada bir şey bulmamız lazım bence artık.
Bir şey yok.
Buraya ne koydun Hello Neighbor? Aa bak şey gidiyor.
Ne var? Kablo gidiyor.
Kablo gidiyor gidiyor gidiyor.
Aa, şey.
Açamadım şeyden dolayı. Bir dakika sen bir çekil kardeş şuraya.
Açamadı.
Açıldın mı?
Aha, şimdi açıldı.
Açtık. Tamam, çok güzel. Hello Neighbor yakın.
Geliyor.
Aa, nasıl buldu?
Sakla.
Nasıl buldu?
Kapının arkasına sakla.
Nasıl?
Ya kapının arkasına saklan.
Nasıl buldu? Bulamadı. Sen açarsan ben kapatırım. Kapat, kapat, kapat. Ay, ikimiz kaldık içeride.
Ya!
<laughs> Kapıyı üstümüze kapattım, gördün mü?
Evet, kilitleyecektik de.
Hello Neighbor girdi, <laughs> üstümüze kapattık. Hello Neighbor'la belki baş başa kalmak istiyoruz. <laughs>
En büyük hobimiz arkadaşlar.
O nereye yaptı? Bak kablo yukarıya gidiyordu sanki.
Ya şey vardı ya.
Aa!
Aa!
Kaç, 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 kaç.
Kaç, çık, çık.
Çıktım, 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 çıktım. Gelme. Bak şuralar kapatmış mı tekrar?
Gelme, bence de gelme.
Bu vanalar kesinlikle bir işe yarayacak ama ne işe yarayacak bilmiyorum.
Oo, 13 katta kesin bir yerde bir şey vardır.
Geliyor mu hala? Geliyor mu? Ya git, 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 git.
Geliyor. Ya yakaladı ensemizde.
Git. Aa!
Aa, o ağzından mı atıyor domatesi ya?
<laughs> Bilmiyorum, ağzından domates fırlatıyor. Yemiş yemiş.
Diye atıyor.
Evimize girebiliyoruz mu biz?
Binemiyoruz mu ya?
Aa, girebiliyormuşuz.
Aa, ne kadar güzel.
Hemen evimizi keşfedelim. Bir şey var mı acaba evimizde?
Çok güzel, şömine yanıyor, farkında mısın? Ne kadar güzel.
Aa, aynen.
Biz çatı katında mı yaşıyoruz ya?
Evi çok güzel ya.
Niye yamuk yok?
<laughs> Bu Hello Neighbor'ın evleri böyle zaten hep.
Oo, ya ama çok güzel değil mi?
Yamuk yumuk.
Ya çok harika değil mi?
Ben de çok beğendim. Ev efsane olmuş.
Küçük ama çok güzel duruyor.
Değil mi? Tam hayalimizdeki gibi. Şuraya da bilgisayar koyacaksın sabah akşam.
Evet.
<laughs>
<laughs> Oyun oynayacağız. Yukarıya çıkıyor. Aa, bizim üst katımız da varmış.
Evimiz çok güzelmiş.
Burada Yağız'ın odası olsun.
Yağız'ın odası.
<laughs> Çok güzel olmaz mı?
<laughs> Arkadaşlar Yağız'la bak özellikle Hello Neighbor videolarına falan gelmesini çok istiyorlar ama bu oyun Yağız'a göre değil. O daha çok küçük.
Evet, inemiyorsun. <laughs>
<laughs> Yağız ileride büyüdüğü zaman belki oynarız.
İnşallah.
Tam geliş yolunu bulursam Hello Neighbor'ın yanına geri gideceğim.
<laughs>
O şimdi evine dönmüştür zaten.
Bence de uyumuştur hatta diyeceğim.
Bak o açtığımız yer var ya.
Ama hep buraya gelince ses çok kötü geliyor.
Nereye? Oo.
Aa, bura açık ya.
Şunu kapatalım. Ama bunu kapatırsak şeyler çalışmaz.
Evet, evet, elektrikli olan şeyler. Bana sen bana ya.
Aynen. Vanayı birini kapattık. Tamam.
Bir yerlere biz bir şeyler yapıyoruz ama ne yaptığımızı bilmiyoruz. Bir şeyler ya, evet ya.
Ses mi çıkar? Aa, ne olmuş? Ne oldu?
Basmış.
Aa, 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 aa.
Kaç.
Nasıl yakalandın ya?
O niye orada duruyordu ya? Orada durursa biz giremeyiz içeri. <laughs>
Kapı orası. Girmemiz lazım.
Bak şuradan tekrar deniyorum şansımı. Hop.
Hadi.
Hop. Ama buraya da şey koymuş.
Bak kapan koymuş kapan.
Hop. Kapana basmayacağım tabii. Aa!
Aa, ya ne yapacağız?
Bu sürekli burada. Bu hiç ayrılmıyor buradan arkadaşlar.
Evim evim güzel evim diyor.
<laughs> 13 katlı evi varsa. Ne oldu?
Giremiyoruz ki arkadaş geliyor.
Al sen buradan gel, biz buradan gidelim. Ah, o dışarı çıktı, biz şimdi yukarıya koşmamız lazım. Koş.
Çabuk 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 çabuk.
Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç.
Geliyor mu? Gelmiyor bence.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor mu?
Kaç kaç kaç, saklan bir yere.
Geliyor mu? Buradan gelmiyor. Şu ne?
Kaç kaç bilmiyorum kaç.
Aa bak bura açılıyormuş.
Aa, oradan açıyormuş demek ki.
Gelme.
Aşağıdaki şeyi kaldırdı.
Aynen gelme ne olur Hello Neighbor. Burayı geri kapat, gelemesin Hello Neighbor.
<laughs> Kendi evine.
<laughs> Tamam, yeni bir bölme açtık bak.
<laughs> Evet, buralarda ne var?
Buralarda bir şey var mı? Buralarda bir şeyler yok.
Hayır yok. Şunları aç, şunları.
Hı mı dedi?
O hıh diyor pıh diyor, sen onu boş ver.
Aa!
Şunları aç. Ha, eğil de aç.
Son çekmeceyi yapan mühendis kör oldu.
Var ya bence de bunu yapanın.
Açılmıyor. Aa, bura kilitli.
Aa, kilitli öbür kapıdan, öbür kapıdan.
Buraya geldik ama bura kilitli olmasın ne olur ha. Tamam.
Aa, yine çamaşır makinesi, hadi girelim.
<laughs> Tamam, biraz yıkanalım burada.
Aa, yok.
<laughs> Yeşil anahtar var mıydı?
Yeşil anahtar.
Vardı bizde.
Evet öyle.
Süper.
Aa, nereye çıktık? Balkona.
Yeni bir yere geçtik ama yeni bir bölme açtık.
Aç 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 aç, bir sürü dolap geliyor.
Hello Neighbor gördün bizi. Ama bura açılmıyor.
Bilmem geliyor olabilir. Niye açılmıyor ya? Ya niye açılmıyor ya?
Bura açılmıyor. Bura bozukmuş. Bozuk çekmeceymiş.
Bu kadar yaşadığına dua etmek lazım yani.
Değil mi? Yamuk yumuk.
Vallahi. Aa, geliyor.
O kadar çekmece açtık artık ne olur bir şey bulalım Hello Neighbor gelmeden.
Geliyor.
Ne olur.
O nereye gidiyor ya? Yukarı mı gidiyor?
Bilmiyorum.
Yukarıda bir şey mi? Bir yere mi gidiyor? Nereye gidiyor?
Burayı kapatmış Hello Neighbor biz girmeyelim diye. Tamam şunu alalım.
Ha işte al hello neighbor.
Çok güzel.
Senin olsun sandalyen. Hı dedi.
İki tane kapı var.
Ne oluyor? Hangi iki tane kapı?
Ev çok var ya garipleşti böyle. Nereli? Aa, kırmızı anahtar bulduk.
Aa şey, ben kırmızı anahtarı görmedim. Vana bulduk, vana vana.
Bunu almamız için bak basıncı patlatmamız lazım. Bak gördün mü? Bir daha arttı bak. Bak gördün mü? Burayı iyice basıncı patlatmamız lazım.
Ne yapacağız?
Yani vana bulacağız.
Bir tane daha açacağız.
Görevimiz vana bulmak. Aynen. Yani tahminim iki tane daha açtığımız zaman ora patlayacak, onu alacağız.
Anladım. Aa, nereye geldik gene? Burası neresi ya?
Şu an çok garip yerlere geliyoruz. <laughs>
Aynen, burası neresi böyle? Yok burada da bir şey.
Bir şey yok. Burada ne var?
Şurada ne var? Aa!
Korkuyorum ben bundan.
Aa!
Açmayayım. Açayım mı?
Aç.
Açamıyorum çünkü elim dolu.
Ay.
Şimdi neyi kullandık? Yeşili kullandık.
Yeşili kullandık, at.
Bunu da kullandık. Bir tane kırmızı kalması lazım elimizde. Tamam. Kırmızı ve İngiliz anahtarı. Aa!
Aa, niye attın üstüne?
O sekti mi?
Niye korktun?
Aa!
Ne yapıyorsun? İçinde çıka çıka yemek çıktı.
İçinde bir şey yokmuş.
Niye korkutuyorsun adamı?
Tamam, yeni bir yerleri ki... Aa bak buradan devam edecekmişiz.
Aa, İngiliz anahtarı.
Şunu kullanalım bir. Çok güzel kullandık.
Kullan tabii ki.
Devam edebiliyoruz mu?
At. Aha, bana.
Boruyu, vanayı buraya takacağız. Bak buradan söküp buraya takacağız. Ama önce onu patlatmamız lazım.
Ama diğerleri nerede?
Bak gidip diğerlerini bulalım, buraya mı çıkalım?
Çık bakalım yukarıda ne varmış.
Çıkalım mı?
Boşver diğerlerini onlar bulur.
Köpek balığı. Aa!
Ne yaptın? O mu atıyor?
Bir dakika bak yaklaşıyor. O atıyor.
Atlıyor.
Su atıyor bize. Bak.
Ne oluyor ya? Gidemiyoruz mu? İçine giremiyoruz mu?
Burayı geçmemiz için köpek balığı geliyor. Baksana burayı geçmemiz için şey lazım. Bunun suyunu boşaltmamız lazım. Deneyim bir kere şansımı.
Hadi git.
Hızlıca koşarak geçebilir miyim sence?
Git bakalım ne olacak. 3 deyince.
1, 2, 3. Hoba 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 hoba. Oh, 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 oh,
Girdin, yemin ediyorum girdin ya.
oh. <laughs> Köpek balığı ne oldu? Köpek balığı.
Ya düşme lütfen, geri düşme.
Ne oldu değil mi? Düşerim ısırırım filan. Bu ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, kapat gitsin.
Bu neyi çalıştırdı?
Onu da bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Tamam, çok güzel ilerliyoruz.
Ya yukarı gidiyoruz.
13 katın herhalde 5-6 katını çıktık.
Aa, buradan nereye gideceğiz?
Yok artık, buradan tırmanacaksın deme.
Hayır. Hayır. Ne oluyor be?
Aa, nerede gördün? Sen yerdesin Hello Neighbor, bize bir şey yapamazsın.
Aşağıda. Bir çekerse var ya buraya çıkma.
Oradan <laughs> sen süpürgeyle. Burada.
Şeye çıkacağız.
Hadi. Ciddi olamazsın, çıkamıyoruz.
Çıkabiliyoruz mu ama?
Ciddi olamazsın, ben çıkacağız sandım.
Çıkamıyoruz. Şuradan çıkıyoruz.
Buradan çıkıyoruz ama oradan bir yere gidemiyoruz.
Buradan
Bak şurayı bir kırayım ben.
ne yapacağız? Kır kır.
Elimde ne var?
Tabii canım kır.
Şey var.
Oo, biz bunu mu almışız?
<laughs> Ay.
Hayır, kırmadı.
Kırmadı.
Uh-oh.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kendi kendine ya?
Kendine gel. Bir kendine gel. Şunu kır sen camı. Aa, kırmıyor.
Hayır, kırmıyor. Ne yapacağız? Buradan mı gideceğiz?
Daha yukarılara gidebiliyormuşuz.
E kapı açık değil.
Açıl.
Kilit var.
Karşıya uçayım mı? Hobele!
Hayır. Ne oldu ya?
Aa,
Aa, düştük.
öleceğim sandım.
Ama ölmedik.
Anam.
Aa, kırmızı gitti.
Anam.
Oh, man!
Kırmızı?
Anahtar gitti.
Kırmızı sen o musun? Al. Biz neredeydik şimdi? Bir dakika Hello Neighbor, işler çok karıştı. Bir dakika. Kırmızı anahtarı düşürdük. Hello Neighbor şuraya mı düştü?
Oh, no.
Nereye? Aha, önünde önünde şurada.
Nerede? Orada mıydı?
Ya yine yakalandık.
Kırmızı anahtarı düşürdük. Buldun mu sen?
Orada gördüm bir şey sanki. Bak bak önüne bak işte.
Kırmızı anahtarı bulduk. İnanın çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Şu vanaları da kapatalım. Bir kere geçtik, bir daha geçemeyiz bence köpek balığından.
Evet, onun <laughs> nerede bu vana ya?
Vanalar nereye gidiyor? Bak.
Nerede bu vana? Nerede olabilir başka?
Buradan gidiyor. Buradan buraya gidiyor. Bak burada bunu açtık mıydı?
Aa, şurada var bir tane. Açtık mı kapattık mı?
Oh, man!
Ne oldu?
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Hiçbir şey olmadı.
Hello Neighbor görme lütfen.
Ya gördüm.
Nereden gördün? Nereden gördün? Nereden? Şurada vana var mı şurada?
Bilmiyorum, kaç.
Burada vana var mı?
Kaç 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 kaç.
Burada vana var mı? Burada vana var mı? Vanaya bak. Vanaya bak. Gelme Neighbor. Gelme Neighbor. Vana var mı burada?
Bilmiyorum, görünmüyor şu anda bana falan.
Burada vana yok sanırım. Üst kata mı çıkmamız lazım?
Ya boşuna mı geldik?
Koştum üst kata.
Boşuna mı geldik?
Aa!
Yine kafana takıldık.
Yine bastım. Tamam.
Koş koş koş.
<laughs> Bizim vana aramamız lazım.
Koş. Ya Hello Neighbor'dan uzakta bir yerde ara lütfen vanalarını.
Al.
Ne oldu?
Ne oldu ben de anlamadım.
Geliyor.
<laughs> Burada vana var mı?
Geliyor. Geliyor bak, balkonda bizi yakalar bu. Şurada bir şey var.
Bak vana buradan gidiyor.
Bir şey gidiyor. Gidiyor. Devam et. Heh dedi. Ha dedi.
Gelecek mi? Bu taraftan gitmiyor vana.
Geliyor gibi.
Şu an mühendislik harikası yapıyoruz şu an.
O zaman şu taraftan gitsin.
Bu taraftan aha buldum.
Aa, bu <laughs> ne ya?
<laughs> Tamam açtık mı sence?
Çok heyecanlandım şu an.
Abi daha burada da var.
Bu ne ya? Her önüne geleni açıyoruz biz. Çık çık tepeye çık.
Bu sefer patlamış olsun ne olur. Ne olur ne olur buradan geçiyoruz değil mi?
Patlasın lütfen lütfen lütfen. Neredeydi bana?
Patladı mı?
Hayır, bir şey daha kaldı.
Son bir basınç kaldı. Bence yerdeki ne yaptık biliyor musun? Biz kapattık, ben sana söyleyeyim.
Yerdeki derken en aşağıdakini diyorsun.
Yerdeki açık olanı kapattık vanayı bence. Aynen. Burada var mı?
Hayır.
Burada yok.
Hayır, burada yok.
Bak şu aşağıdaki vanayı kapattık diye düşünüyorum.
Şunu.
Aynen.
Bingo!
Oldu mu?
Koş koş koş, gulu gulu dedi koş.
Gulu gulu dedi.
Gulu gulu dedi, vallahi gulu gulu dedi.
<laughs> Hello Neighbor ne olur gelme. Ne olur gelme şu vanayı bir daha. Biz bunlara biraz önce bastıydık Hello Neighbor zaten. Ay bir daha bastık.
<laughs>
<laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. Aa, koşamıyorum.
Sanırım süt mü içiyordu?
Süt içerken <laughs> yakaladı.
<laughs> Ya çok kötü ya.
Daha yeni kırmızı anahtar nasıl düşürdüm ya?
Yakalandım.
Yanlışlıkla attım, sekti gitti aşağıya.
<laughs> Oo, geri aynı.
Au, au, geri gidiyoruz. Tamam geri, aynı yerden çıkıyorduk geri.
<laughs> Yapamadık. <laughs>
Şu köpek balığı bizi uğraştırıyor ya.
Hep onun yüzünden.
Nereden görüyorsun? Nereden görüyorsun?
Oh man!
Aa, oradaymış. Hiç arkamıza bile bakmadan.
Aa. Kaç, kaç, kaç.
Kaç, kaç, kaç. Şu an yakında olabilir ama hiç umurumda değil. Çıktım. Buradan mıydı gidiyorduk?
Evet, evet.
Buradan mı? Buradan. Aa, buradan değil.
Ay!
Buradan, buradan.
Ne yaptım? Beynim döndü.
Buradan, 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 buradan.
Nereye geldik? Oo.
Patlamış. Sen görürsün köpek balığı şimdi.
Al. Al, al da kaç, al da kaç.
Köpek balığı.
Neredeydi bu balık?
Köpeğin balığı. <laughs>
Senin köpeğin balığı senin.
Kapıdan. Hah, çevir.
Ha.
İn sular. Oo, çık buradan şimdi.
Çık yukarı. Bir kere kaçtık, şansımızı yaver gitti.
<laughs> Neredesin köpek balığı?
İkinciye gidemeyeceğiz.
Bak orada kalmış. Seni minnak seni. Seni tatlı bir de yapay köpek balığı koymuş buraya. Ay geri geldi.
Aa, geri gel.
<laughs> Hadi git, seni özgürlüğüne bıraktık.
Çok özgürlüğüne bıraktık gerçekten.
<laughs>
Evet, şimdi ne yapacağız ya?
Burası niye çalışmadı acaba?
Hayır, hayır.
Aşağıda kolumu kaldırmamız lazımdı.
Şu anda orayı boş ver. Bir daha düşmek.
Bak buradan gidiş yer yapmış.
Ay nereye gidiyorsun ya?
Aşağı düşmem bence.
Düşme. Hı!
Şuradan, şuradan. Çekme. Aa, şey anahtar.
Ne? Gri anahtar.
Gri anahtar.
Beyaz mı? Gri mi? Ne bu ya?
Gri anahtara benziyor.
Işık mı vuruyor?
Çekmecede bir şey var mı?
Işık mı vuruyor?
Yok. Devamı var sanki.
Anahtarı üstüne koyup da çekmeceye ne yapsın? Gitme.
Devamı var sanki.
Gitme. Gitme. Yok devamı yok yok.
Devamı yok. Hello Neighbor neredesin? <laughs> Yerde misin?
Vallahi bizi yiyebilir.
Oh!
Yavaş yavaş yavaş.
Düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Düşme. Oh! Oh! Tamam. Burayı açacaktık zaten.
Hayır. Neresi be? Nereye geldik?
Yeni bölüme geldik de bir dakika, biz buraya çıkmayalım şimdi. Gri anahtarı bulmamız lazım. Buraday mıydı? Buraday mıydı?
Şurada mıydı? Yukarıda mıydı?
Mıydı maydı muydu? Ha buradaydıydı.
Aç.
Oh no!
Bu bunun anahtarı değilmiş, olamaz.
Hayır.
<laughs> Ölmez mi ya?
Aa!
Öldüm.
Ya ben <laughs> seni ne yapayım?
Beyaz anahtar kimin?
Bilmiyorum. Beyaz anahtar daha bulduk arkadaşlar. 13 katlı bölüm ikinci bölümde de bitiremeyeceğimizi zaten biliyorduk.
<laughs>
Üçüncü bölümü çok yakında gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. 13 katın 13'ünü de keşfedeceğiz.
Bizi izlemeyi, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Henüz Oyuncu Aile'ye abone değilseniz sizleri de aramıza bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.